Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü konumuz Şia'da, yani Şia itikadı ve inancında Kur'an'ın tahrif edilme meselesi üzerine duracağız. Çünkü gerçekten mesele nasıl söyleyeyim kardeşlerim, bazen Şia'nın sapıklıklarını ve bid'atlarını, Kur'an ve sünnete muhalif görüş ve düşüncelerini söylediğimiz zaman bir takım insanlar hemen çıkıp diyorlar ki ya o kafirler dururken, Amerika dururken, Siyonizm dururken, İsrail dururken, şu dururken, bu dururken bunlarla mı uğraşacaksınız, bunları mı ikide bir dile getireceksiniz diyorlar ya. Demek ki bu insanlar, bu insanlar gerçekten yanlış bilgilendirilmiş ya da yanlış bir propagandaya maruz kalmış. Gerçek anlamda Şia'nın, özellikle İran'daki Şii mezhebini, on iki imam on iki imam mezhebini gerçekten hakkıyla bilmediklerini, onların inançlarına, fikriyatlarına, sapıklıklarına, sapkınlıklarına, Kur'an'a ve sünnete olan muhalif görüşlerine vakıf olmadıklarını açık bir görüşü. Biz ehli sünnet ve cemaate göre
O kimseler ki imamete inanmıyor. Bunlarla məncə yapılacak bütün sohbetler boştur. Bütün sohbetler. Bu sohbetlerin hepsi boştur. Sen hele gel önce bana dinini ispat et. Ben bir sünniyle konuşma tarzımda artık hep bu yöntemin doğru olduğuna inanıyorum. Sen gel önce bana dinini tespit et. Sen neye inanıyorsun? Boştur. Sen önce sünnilik dinini bana bir ispat et görüm. Sen neye inanıyorsun? Sen hele bana bir sünniliğin hakkaniyetini ispat et görüm hele. Sen neye? Sen Hanefisin, sen Müslüman değilsin ki. İspat et bana. Sen Bekir'e inanırsan, sen Bekir'sen, sen Muhammed'i değilsen ki sallallahu aleyhi ve sellem. Sen kırk sene puta tapmış, zina etmiş, elli türlü puşluk yapmış bir tane adama inanırsan. Bunun adı nedir? Bekir'dir. kırk sene yapmadığı pislik, puşluk, genel işte pavyon kalmadı. Bu laneti geldi halife oldu. Sen gel bana Müslümanlığını ispat et kardeşim bana. Sen gel önce kendi Müslümanlığını bana ispat et. Sen Bekir'e inanırsan, bir putpereste inanırsın. Sen Ömer'e inanırsan. Ömer deyir ki fark etmirdi. Ben önceden de öyleydim ya hindi de böyleydim. Önceden birisi beni yapaydı, ben de birisini yapaydım. Fark etmirdi. İndi de elə aynıyam. Sen bir tane ibneye inanırsan, sen önce bana Müslümanlığını ispat et. Yok işte siz niye eli açık biz niye eli bağlı? Hele bunları geç sen. Sen, sen Ayşe gibi bir tane mel'uneyi anne edinipsen. Sen Ayşe'lisin, sen Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem oldun değilsen ki. Sen Muaviye taraftarısan, sen Yezid taraftarısan. Sen kendini nasıl Müslüman diye adayabilirsin? Sen kimsin? Önce bu noktada tartışma yapılmalıdır. Sen gel önce bunu hələ bana təsbit et. Sen her peygambere bir vasi karar kılırsan, sen değil yani inanırsan buna. Her peygamberin bir vasisi var. Sen bu peygamberin vasisine neden inanmırsan? Sen genel evinde seçilmiş Səqifə genel evinde, Səqifə genel eviydi. Var itiraz olan buna. Yok. Səqifə Hində fahişəsinin eviydi. İşlem gördüğü, işlem yaptığı bayrak astığı yeriydi Səqifə. Sen genel evinde seçilmiş üç beş tane kulluğun seçtiği bir tane lanetiye inanırsan. Sen gel bana Müslümanlığını ispat et görüm hele. Sana ne var mənim imamın ilmi qeyb? Sen mənim imama inanmırsan ki mən gəlib onun ilmi qeybi olup olmadığını sana ispat ederim. Sen daha kendi peygamberine inanmırsan, kendi peygamberine hakaret eden bir tane meluna həzrət deyirsən, xəlifə deyirsən və onun peşi sıra gedirsən. Ömər lənətsini. İbnənin özü deyir. Deyir, ha birisi məni yapa, ha mən birisini yapa, fark etmir. Normaldır bunlarda. Normaldır bunlar. Bir ibnədən ancaq böyle söz çıxar. Böyle ashab, ashab, ashab deyir işte, şiələr ashaba lanet oxuyurlar. E biz ashab, yəni ashab yəni nə? Mindiyin ata da ashab denilir. Mindiyin eşeğe də ashab denilir.
Genel görüşümüze göre hiçbir insan Kur'an'ın tahrif edildiğini söyleyemez. Böyle bir sözü söyleyen, böyle bir şey dillendiren bir insan Allahu Teala'nın Kur'an ayetlerini inkar ettiği, matlu ve gayri matlu vahiy inkar ettiği için kafir olacağı, küfre gireceği konusunda ümmet icma etmiştir. Hatta Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Hicr dokuzuncu ayet-i kerimede İnna nahnu nezelna zikra ve inna lehu lehafizun ayetinde dediği üzerine muhakkak ki o Kur'an'ı İmam Şafii'nin tabiriyle muhakkak ki o Kur'an ve sünneti biz indirdik ve kesinlikle onu koruyacak olan da biziz diyerek Allahu Teala vahyinin kıyamete kadar korunduğunu, hiçbir şekilde tahrifata uğramayacağını, asla ve asla hiçbir varlığın, hiçbir beşerin, hiçbir cinin, hiçbir şeytanın, hiçbir ifridin, hiçbir beşerin onu tahrif etmeye, onun aslıyla, anlamıyla oynamaya gücünün yetmeyeceğini, kimsenin bir harfi, ötreyi, esreyi bile değiştiremeyeceğini açık ve net olarak vaat etmiş. Biz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yolunda giden bu topluluğun inanç yapısı da budur. Ama maalesef Şia'nın ayetullahları, onların dini mercileri açık ve net olarak Kur'an'ın tahrif edildiğini iddia ediyor. Onlarda tevatür derecede gelen rivayetlerde, hatta binlerce rivayette de açık ve net olarak Kur'an'ın tahrif edildiği <coughs> zikreder ve buna inanırlar. Onun için biz öncelikle şunu söyleyelim. Kur'an-ı Kerim'in tahrif edildiğini iddia eden kim olursa olsun kesinlikle irtidat etmiş, Allah ve Resulü ile hiçbir bağı kalmamış bir kafir, bir mürtet olur. Ama Şia'da takiye inancı olduğu için eğer sen bir Şii'ye bunları anlatacak olursan diyecek estaizu bile biz bu sözden teberri ediyoruz. Allah'ın kitabı korunmuştur. Bunu diyen adamın durumunu da biz Allahu Teala'ya bırakıyoruz. Nitekim Rafizi Şeyh Behrami Kur'an tahrifi hakkında şöyle bir yazısı vardır. Şeyh Seyyid Adnan Behrani kendisine Meşarik adlı kitabının yüz yirmi yedinci sayfasında şöyle bir özet geçmiş. Özet olarak diyoruz ki bak bu bir Şii Ayetullah'ın görüşüdür. Bu benim kendi görüşüm değildir veya biz onlara iftira da etmiyoruz. Kendi kitaplarından çıkarılan şeyler. Özet olarak diyoruz ki Ehli Beyt'e yolu ile gelen eğer mütevatir sayılmazsa da çok sayıda olan haberlere göre elimizdeki bu Kur'an Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a nazil olmuş Kur'an'ın tamamı değildir. Yani Kur'an'ın sahabe tarafından tahrif edildiğini, Hazreti Ebubekir ve Ömer'in, Hazreti Osman'ın ve diğer sahabenin Kur'an ayetlerini kendi heva ve egolarına göre çıkarıp Allah'ın kitabını tahrif ettiklerini iddia ediyor. Aksine burada Allah'ın indirdiği muhalif olan ve tahrif edilmiş, değiştirilmiş şeyler vardır diyerek sahabeye de açık bir iftira, Allahu Teala'nın inna nahnu nezelna zikre ve inna lehu lehafizun ayetine de açıkça muhalefet var. Ve adam diyor ki sahabe tahrif etmiş Allahu Teala'nın kitabını. Peki kardeşim, böyle diyen bir adamı nasıl biz kardeş göreceğiz? Onunla nasıl vahdetten bahsedeceğiz? Biz böyle biriyle vahdetten bahsetmemiz, dinimizi tahrif etmemiz, Kur'an ve sünneti yıkmamız, İslam'a ihanet etmemiz demektir. Ve aynı keza bakın devamında ne diyor? Evet, şeyler vardır. Ve oradan birçok şeyler de çıkarmış, çıkarılmıştır. Mesela Ali, Ali'nin adı ve birçok yerde aleyhisselamın adı ve Muhammed'in ailesi sözü çıkarılmış. Böylece de münafıkların adları ve bunlardan başka şeyler de çıkarılmıştır. Yani buradaki münafıkların adları ve birçok şeyler derken Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve İmam Hazreti Osman gibi aşere-i mübeşşere olan Peygamber aleyhissalatü vesselamın en yakın dostlarını münafıklar, tağutlar, cipler olduğunu, Hazreti Ebubekir ve Ömer'in kendi isimlerini nifak grubundan çıkardıklarını iddia ediyor ve burada hem Allah'ına hem Resulullah'a hem de bütün Müslümanlara büyük bir iftira var. Bakın dinleyin, bu bir Şii'nin hangi Meşarik adlı kitabı yüz yirmi yedinci sayfa Şeyh Seyyid Adnan Behrani diye bir Şii Ayetullah'ın bu konudaki görüşleri kardeşlerim. Şey çıkarmıştır. Ali bin İbrahim tefsirinde de, dediği gibi bu Kur'an hem Allah'ın hem onun elçisinin razı olduğu şekilde tertip edilmemiştir. Allah'ın indirdiğine muhalif olan ayet bu sözdür. Siz insanlar için ortaya kuntum hayrul ümmeti uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ayetini söylüyor ve diyor ki bu ayet tahrif edilmiş. Bak dikkat edin kardeşlerim, bu ayet tahrif edilmiş. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği, iyi işleri görmeyi emrediyor, kötü amelleri yasak ediyor ve Allah'a inanıyorsunuz. Ebi Abdullah Hazreti Hüseyin'i kastediyor. Bu ayeti okuyan okuyana dedi ki hayır, ümmet müminlerin emiri vel Hüseyin bin Ali'nin Hüseyin bin Ali'yi öldürüyor. Ona sordular, ey Allah'ın elçisinin evladı, nazil olmuştur. Nasıl nazil olmuştur dedi. İnsanlar için çıkarılmış en hayırlı imamlarsınız şeklinde nazil olmuş. Meğer görmüyor musunuz ki Allah iyilikleri emredip kötülüklerden çekin, sakındırıyor ve Allah'a in, da inanıyorsunuz diyerek onları ehli beyti ve imamları on iki imamın methetmiş ve övmüştür diyerek Kur'an-ı Kerim'in tahrif edildiğini, ayetlerin anlamıyla oynandığını açık ve net olarak dile getiriyor. Şeyh Vahid el-Behhani Kur'an tarifi hakkında o da şöyle diyor.
Ee, Şeyh Muhammed Bagir el-İsfahani ismiyle de bilinir. Fe, Fe, Fevat el-Hariye isimli kitabın iki yüz seksen altıncı sayfasında şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim'de delil ve hüccet olmaya mani olabilecek herhangi bir değişiklik olmadı. Saha olmadığını söylüyor. Sahabeler bu konuda ittifak etmişlerdir. Fakat sahabeler değişiklik olup olmadığına da ihtilaf etmişlerdir. Nakillerin çoğunluğuna bakacak olursak büyük bir ihtimalle bu Kur'an tahrif edilmiş. Yani değiştirilmiş, içiyle oynanmış diyerek kendisi de bu şekilde Kur'an-ı Kerim'in tahrif edildiğini söylüyor. Beni dinleyen kardeşim, yani böyle bir inanca sahip olan ve gerçekten mute gibi daha iğrenç çirkin fiilleri helal gören, Allah veda etti sözünden döndü, sümme aşa Allahu, sümme aşa, sümme aşa, sümme aşa Allahu Teala'yı döneklikle itham eden bu aşağılık taifeye nasıl biz kardeş diyeceğiz, vahdetten, ümmetten bahsedeceğiz.
بيقول كنتم خير أمة أخرجت للناس. لما قرأت هذه الآية قام الإمام الصادق قال إيه؟ كيف تكونون خير أمة وأنتم قتلتم الحسين وقتلتم أولاد الحسين وسبيتم نساء الحسين، كيف تكونون خير أمة؟ فهل تقرأ خير أمة؟ كنتم خير أئمة أخرجت للناس. كنتم خير أئمة أخرجت للناس. لما لما حكاها الإمام الصادق الكلام ده، قام رد واحد قال له قال له يا رسول الله، احنا قال له يا يا رسول يا, يا ابن بنت رسول الله نقرأها هكذا. قال اقرأوها، لكن اقرأوها كما قرأ كما هي في كتاب علي، كنتم خير أئمة أخرجت للناس.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ayetullah Mirza Cevat Tebrizi resmi sitesi Tebriz nokta org'da kendisine sorulan soruya şu şekilde cevap veriyor. Soru: El Beyan vel Mecaniye hutbeleri sahih midir? Biharul Envar'daki El Hayt El Esraf vel Nuraniye hadiseleri sahih midir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size iki ağır emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve benim ehli beytim. Onlara sarılıp Uyduğunuz müddetçe yolunuzu şaşırmazsınız hadisi hakkında soruyor, soruluyor. Bu ikisinden en ağır olanı hangisi? Kur'an mı yoksa Ehli Beyt mi diye bir soru var. Bakın kardeşlerim, bu adam nasıl bir cevap veriyor, bu Şii adam. Bismillah, bahsettiğiniz emril müminin hakkında hutbeler sahih değildir, uydurmadır. Kastedilen iki ağır şeyden en büyüğü Ehli Beyt'tir ve bazı müminlerin göğüslerinde muhafaza edilmiş Kur'an gerçeğidir. Yani burada kastettiği on iki imamı kastediyor. Yani bizim Kur'an'ımızın tahrif edildiğini ama Hazreti Hasan ve Hüseyin'in ve İmam Ali'nin ve on iki imamın bildiği ve göğüslerinde sakladığı, kimsenin buna vakıf olmadığı Kur'an'ın da hakikat olduğunu söylüyor ve bununla Ehl-i Beyt'in Kur'an'dan üstün olduğunu açık net olarak dile getiriyor. Evet, gerçeğidir. İmamlar iki ağır şeyden en büyük olanını korumak için kendilerini feda ettiler. Kur'an derken biz insanların elindeki Kur'an'ın Kur'an nushalarını kastetmiyoruz. Çünkü o nushalar onun Kur'an'ın ehli, ehli tarafından muhafaza edilmiş Kur'an hakkındaki hikayelerdir. Allah en iyi bilendir diyerek Kur'an-ı Kerim'in tahrif olduğunu, aslında gerçek Kur'an'ın şu anda bizim elimizde Allahu Teala'nın ayetlerle vaat ettiği, korunacağına dair bize ahd ettiği ve sümme aşallah'ın da veda edip sözünden döndüğü ve Kur'an'ın tahrif edildiğini, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'in, Osman'ın, sahabenin, tabi'inin, Hanifi, Şafi, Hanbeli ve Malikilerin bu dini tahrif ettiğini ama onların imamlarının göğsündeki gerçek Kur'an'ın ne olduğunu biz hiçbirimiz bilmiyoruz. Kendileri de vakıf değil, bilmiyor. Ama şu bir gerçek ve hakikattir ki velayet-il fakih diye bir put üretmiş ve bu putun üzerinde bütün haramları helal ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Seks köleliğine bile cevaz veren bir topluluk. Şeye, Süstani'ye soruyorlar onun kendi sitesinde. Diyor ki bir kadın muteyi para için yapabilir mi? Evet, yapabilir. Kendi bedenini saatlik olarak satabilir mi? Evet, satabilir diyerek fetva veriyor. E arkadaşlar, madem madem mute İslami bir nikahtır, İslam'da yeri vardır. Neden bu kadar toplum fuhuş yapıyor ki? Zaten ya topu topuna bir saat gidip takıldığınız bir şeydir. Bir imam koyun genel evin önüne, mübarek gelen gidene nikah kıysın. En azından bu fuhuştan kurtulsun insanlar. Ama şu bir gerçek ve hakikattir ki genel evdeki fuhuş neyse mute de odur. Her ikisi de fuhşiyattır ve Allahu Teala'nın nezdinde en büyük günahlardandır. Yalnız Şia kendine göre dini tahrif ediyor. Kendi egosuna ve nefsine göre bu yoldan bizi uzaklaştırmak için vahdetten, ümmetten, dostluktan, İrancılıktan bahsederek, Hümeynicilikten bahsederek hepimizin ahlakı ve ahlakı ve karakteriyle oynuyor. Çünkü ehli sünnet ve cemaate göre haram olan nice şeyler Şia'ya göre helal ve meşrudur. Hatta iftira, komplo, kumpas, entrika bunlar hepsi meşrudur. Bize yapılan şeylerin hepsinin altında Şiicilik var. Şii, o Darun Nedve Şiilerinin pisliklerinden başka bir şey yok.
وإلا ماذا تفعلون بألف ومئتين رواية في تحريف القرآن؟
بينك وبين الله احنا يا مطلب عندنا بعد ب ألف ومئتين رواية، حتى الغدير ماكو ب ألف ومئتين رواية. لعد لماذا أنتم ما تقبلون بتحريف القرآن؟ وليش ما تصيرون أتباع منه؟ المحدث النوري الذي قال شنو؟ بتحريف. لماذا؟ لا أقل مئتين رواية منها معتبرة سندا، مئتين رواية، مو رواية وروايتين وعشرين. الشيخ هادي معرفة رحمة الله تعالى عليه، اقرأوا الكتاب في تحريف القرآن، يقول مئتين رواية ذني بعد ما نقدر نسوي لها شيء. شو تريد تسوي؟
Rafizi Alim Nimetullah Cezari Kur'an tarifi hakkında ne diyor kardeşlerim? Nimetullah Envar-ı Numaniye isimli kitabının birinci cildinde doksan yedinci sayfasında diyor ki birçok uydurma hadislere göre şaşırmayın. Çünkü sahabiler Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra dinde birçok değişiklikler ve dönüşümler yaptılar ve bunlardan en büyük Kur'an'ı değiştirmeleri ve onun içindeki sözleri tahrif etmeleridir. Ve onlar oradan Nurul Kur'an'da izah edileceği gibi Ali Resul'den, temiz imamlardan övgüyle bahseden ve münafıkların suçlarını ve onların amellerini açıklayan ayetleri Kur'an'dan çıkarmışlardır diyor. Bu zındık, bu Allahsız, kitapsız İslam düşmanı. Böyle diyor. Rafizi Şeyh sözlerinde Enval-ı Numaniye'de Nuzul-u Nuzul-u Kur'an isimli kitabında böyle dediği söyleniyor. Aynı keza Şeyh Nimetullah Cezayiri ve, ve onun Kur'an tarifi hakkında görüşleri. Rafizi Şeyh Nimetullah Cezayiri Nurul Envar fi Şerhul Sahife Es-Seccadiye isimli kitabının kırk üçüncü sayfasında şöyle diyor. Bize tevatüren inkal, inkar etmeyeceğimiz bir şekilde Kur'an'da tahrif ve eksiklikler olduğu bildirilmiştir. Fakat en garip şey ise İslam'ın emini ve sadığı Et-Tebbersi ve Et-Murtaza bazı kitaplarda nasıl olur da Kur'an'da tahrif ve eksiklik olduğunu inkar ettiler. Ve o kadar çok reddiyeler olmasına rağmen Allah'ın indirdiğini bu kitaptaki zannettiler diyerek kendi ayetullahlarını eleştiriyor. Yani insaf sahibi ayetullahları Kur'an'ın asla ve asla tahrif edilemeyeceğini ve asla ve asla, hatta onlar o Hicr dokuzuncu ayeti kabul ediyor ve diyorlar ki aslında Allahu Teala'nın tahrif edilmeyeceğini iddia ettikleri Şia'nın kendi kitabıdır. Ki geçen senelerde biz hepimiz biliyoruz ki Ali Hamenei'nin Şii dünyasına seslendi. Dedi ki Kabe'ye hac görevini yapmanıza gerek yok. Kerbela'ya gelin, orada hacı olun diyerek kırk milyon Şii'yi oraya toplayarak onları orada hacı etti. Anlıyor
الآية هكذا قالت: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران وآل محمد على العالمين.
الإمام جعفر الصادق عليه السلام يقول هكذا نزلت، ولكنهم حذفوها. خلاص أنا بعد ما أعلق، أنا بس أقول, أقول لك كلام، لو أريد أعلق أكو مكان تعليق هواية. أي فكلمة آل محمد كانت ضمن هذه الآية، لكن تدري السلطة اللي قامت بعد رسول الله ورادوا حسب تعبيرهم يندونون القرآن، السلطة كان موقفهم ضد آل محمد، شيء طبيعي.
Bilmeyen Allahu Teala'nın Hicr dokuzda biz o Kur'an'ı koruduk, koruyacak olan biziz derken de on iki imamın kalbinde ve sadrında olan gaybi Kur'an olarak tarif ediyor ve bu Kur'an'ın korunduğunu, bu Kur'an'ın sağlamda olduğunu ama Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'in yazdığı Kur'an'ın nefis ve egolarına göre Allah'ın ayetleriyle oynadıklarını iddia ederek sümme aşağı yeryüzündeki en aşağılıkça iftirayı öncelikle Allahu Teala, sonra onun Resulüne, sonra o, o aşere-i mübeşşere olan Allah'ın cennetle müjdelediği o şerefli insanlara atarak bu aşağılık zihniyetlerini net ortaya koyuyorlar. Ve bu konuda da hiç tereddüt etmeden takiye yapma ihtiyacı bile duymuyorlar. Hatta bazı ayetullahları mesela YouTube'da videosu vardır, kardeşlerim izleyebilir. Şeyh Ayetullah Mürteza El-Kezvani açık ve net olarak sahabenin Kur'an'ı tahrif ettiğini, hatta Kur'an'da geçen Ali Muhammed lafzından çok yerde Ebu Bekir ve Ömer'in ve Osman'ın bunları çıkardığını ve Hazreti Ali'nin ve Ehl-i Beyt'in buna sessiz kaldığını iddia ediyor ve bütün sahabenin sessiz kaldığını söylüyor. Hatta Şia buna dayanarak diyor ki dört kişi müstesna, dört sahabe müstesna, gerisi kafir oldu, irtidat etti. Sebebi de Allah'ın kitabıyla oynamalar olarak tarif ediyor. Ve sümme aşağı Ehl-i Beyt'i kutsallaştırıyor, ilahlaştırıyorlar. Ama Ehl-i Beyt onların menfaati ve çıkarıdır. Ehl-i Beyt üzerinde servetlerine servet, zenginliklerine zenginlik katıyorlar. Gidin İran'da hangi ayetullah'ın katrilyonlarca doları yok? Hepsi katrilyonluk servetler içerisinde, hatta halkı nefret ediyor onlardan. Çünkü tiranlık sistemi gibi bir sömürü sistemi kurmuş. Her biri bir köşede mute tezgahı kurmuş. Gelen gidene nikah kıyıyor, yüz dolarını, iki yüz dolarını
من أن أقول اللهم لعن عمر، اللهم لعن أبا بكر، اللهم لعن عثمان، اللهم لعن عائشة، اللهم لعن حفصة، اللهم لعن عمر حتى يشفى غليل صاحب الزمان.
بقانونeki bigire.